Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla.
Bir bahçe bırakın biz çocuklara, göklerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya.
Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla.
Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya.
Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.
Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneş ve aya.
Dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.